<gasps> Kırmızı saçlı. Hemen onu kaçırmalıyım. Böylelikle onun özel güçlerine sahip olabilirim. Ee... Ah be, okuldan geldim sonunda. Ay, bugün annemler gelmeyecek. Abim zaten başka bir evde yaşıyor. Ablam da kampa gitti. İki gün yok. Hmm, tek başımayım. Neyse, bari tabletimi alayım. Tabletimle şey yapayım. Oynayayım. Şöyle. Ah, akşam mı olmuş? Ne çabuk geçmiş. Neyse, ben de kapatayım. Uyumaya gideyim bari. Keşke annemle olsaydı. Onlarla birlikte yatardım. Korkuyorum. No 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 no. No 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 no. No no no. No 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 no. Ay, benim pijamam nerede? Ama neyse şunu giyineyim. Bu da pijama gibi. O pembe. Bugünlük annemin yatağında yatacağım. Onun kokuşuyla yatmak istiyorum. Ya da dur ya, saçıma birazcık bakım bu herhalde. Annem yoksa bunları bırakmaz. Bakım bu herhalde. Bakımı şöyle süreyim. Evet. Şimdi uyuyayım. Ne demek yani? Kız kızıl saçlı çocuklar ejder gücüne sahip oluyormuş. Tamam. Bunu hemen araştırmalıyım. Şuraya şöyle bir koyalım. Hemen karşı karşı komşunun kızına bakmam lazım. Odası buradan gözüküyordu. Yani ailesinin, ebeveynlerinin odası gözüküyordu ama inşallah gözüküyordur kızın odası. Neyse hemen bakayım. Dürbünüm nerede benim? Bir tek bunu bulabildim. Bari bundan bakayım. Şöyle. <gasps> Kırmızı saçlı. Hemen onu kaçırmalıyım. Böylelikle onun özel güçlerine sahip olabilirim. Ee, hemen şeylere başvurayım bari. Nerede nerede? Tuş nerede? Şurada. Dur, yatağın arkasındaydı. Ya da banyodakine basayım. O daha çok ilet, çabuk iletiyor. Koş koş. Gelsinler çabuk. Buyurun efendim. Karşı komşunun çocuğu ejder. Yani o ejder güçleri var. Ejderha güçleri var. Ne? Efendim hemen onu kaçırmalıyız. Evet lütfen kaçırın. Tamamdır efendim, hemen getiriyoruz. Burası efendim herhalde. Gireyim. Evet evet burası. Hemen şöyle ağzını kapatayım. Zaten uyuyor hala. Hemen dikkatlice götüreyim. Getirdiniz mi? Getirdim efendim, buyurun. Hmm. Ama ilk başta şöyle bir yatıralım bunu. Ona çok güzel bir hayat geçireceğim. Ona ailesinden de iyi bakacağım. Onu pembe dünyaya sürükleyeceğim. <laughs> Sen gidebilirsin. Tamamdır efendim. Ha bu arada size ayarladığım formaları giyinmeyi unutmayın. İçeride, dolabın üzerinde. Tamamdır efendim, hemen giyiniyorum. Tamamdır efendim, ben hemen gidiyorum. Senin üzerine ne oldu ya iki dakikada? Efendim kusura bakmayın. E, e, yemek yanlış ama bir şey olmaz. Ha, bu galiba. Hemen şöyle ben de gideyim bari evime. Of ya, bu kız ne zaman uyanacak? Ay, Ah, burası neresi? Neredeyim ben? Sen kimsin? Bir dakika, burası çok güzel. Ben beni sevindim. Şey, ne desem, annen ve ablan galiba bir yere gitmişler. O yüzden de seni bana bırakmamı istediler bu yüzden. Oo, biliyor, doğru söylüyorsun. O zaman sen iyi bir insansın. Peki ben seninle daha fazla kalabilir miyim? Çünkü burayı çok beğendim. Çok güzel gözüküyor burası. Aa, tabii ki de kalabilirsin. Çok güzel olur. Ben de seni çok sevdim. Sen de benim gibi pembeyi çok seviyorsun galiba. Hadi gel. Burası senin odan olacak. Bir dakika, bir dakika. Bu tuş ne? Ee, o tuş işte eve hırsız girdiğinde ötüyor. Ha, anladım. Çok mantıklı. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben çok acıktım. Ne zaman yemek yiyeceğiz? Hemen yeriz canım. Sen iste yeter. Hadi gel birinci kata inelim. Ay ben burayı aşağı şeyi çok sevdim ya. Evet evet, ba- bayağı güzel. Banyo da çok güzelmiş. <laughs> Hadi gel sen şurada otur, ben de sana kahvaltı hazırlayayım istersen. Yok, ben burada otururum. E sen de bana kahvaltı hazırla. Tamamdır canım, hemen hazırlayayım sana. Ay bunlar falan filan ne olmuş buraya? Şu kapatalım. Ne hazırlayacağım ben bu çocuğa, ne yiyeceğini bilmiyorum ki. Yani bizde sadece tatlı var. Canım e, sana tatlı şey yapayım mı? Böyle börek gibi bir şey. Çikolatalı börek. Vallahi mı? Yemin ediyorum canım istiyor. Lütfen yap. Lütfen. Şu önündeki. Evet evet, onu da yiyebilirim. O maket canım, ben sana yaparım. Tamamdır. Peki ben nerede yiyeceğim? Burada hiç yer yok. Ee, şey e, bu masayı boşaltırım. Buraya geç. Tamamdır. Hemen şunları alayım. Ne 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 ne. Burada var mı hiç zaten? Yapmama gerek yok. Bir tane de hediye mi versem kızcağızıma? O artık benim kızım. İleride de ejder güçleri benim olacak. Al bakalım. Neredesin? Buradasın. Al. Çok teşekkür ederim ama bunun yanında süt alabilir miyim acaba? Şey, bize süt yok ama. Ee, tamam. Olur. Şey. Tamam, ben bir bakayım o zaman. Dolaba bakayım. Tamamdır. Oh, vermiş zor buldum canım. Al bakalım, bu da bardağın ama masaya koy tabağını şöyle güzeldi. Güzeldi. Yedim ki. <laughs> Bir dahakine beni bekle. Tamam. Şöyle bunu da yiyeyim. Abi ben sana yardım edebileyim istersen. Yok yok, bunlar burada kalsın, hizmetçiler zaten halleder. Ama senin ilk başta bir duşa girmen lazım. Çünkü biz her kahvaltıdan sonra ellerimizi yıkamak yerine duşa gireriz canım. Olur, ben çok güzel severim zaten bıcı bıcı yapmayı. Gel bakalım, hadi bakalım, duşa girme zamanı. Çok mutluyum. Ama ben kafamı yıkamak istiyorum. Sen çıkıp yıkayabilir miyim? Evet evet, yıka tabii ki de. La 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 la. Dur ben sana şey açayım şuradan gizli bölmeden. Geç bakalım. Teşekkür edeyim.
Böyle güzelce yıkayalım bakalım. Abi ya efendim canım ben çıktım da bana bir tane e, havlu getirebilir misin? Kafamı şey yapacağım saracağım. Tamam getiriyorum hemen. Al bakalım getirdim. Tamam ablacığım sen çıkabilirsin. Tamamdır. Geldim. E, tamam biraz suyunu çeksin sonra saçımı tarayalım olur mu? Olur ya abi ya. Ben de o zamana kadar şurada bir yerde dinlenebilir miyim burada? Olur dinlen tabii ki de ben de o zamana kadar e, tarakları falan getireyim. Tamamdır. Ay benim de çok başım ağrıyor. Gel canım gel. Dur şurada ben de gözüm kapalı kurutayım bari ya. Ay şöyle kurutalım. Hah kurudu mu canım? E, kurudu abi kurudu. Tamamdır. Böyle. Şimdi tarayalım. Aa, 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 abla çok canım acıyor. Aa, ne oldu? Aa, aa, senin saçın böyle. Nasıl ya? Senin saçın boya mıydı? Abla ne şeyi? Boya. Evet benim saçımın rengi böyle. Ben de senin ejder gücü var zannediyordum. Abla ejder gücü ne? Öyle bir şey yok ki. Ejderha gerçek değil ki. Nasıl ya? Olsun yine de gerçek ben inanıyordum. Seni hemen kovmak zorundayım. Sana bakamam. Annem falan da bana öyle bir şey demedi. Hemen hemen yürü yürü yürü. Ne abla hayır. Abla hayır. Olmaz öyle şey. Olur olur yürü. Sen şimdi görüyorsun beni kovmak nedir. Hı? Ah. Aa, ne yapıyorsun sen? Polis polis gelecek birazdan. Geliyor geliyor. Ne oluyor burada? Abi ya bu beni şey yapmış, kaçırmış tamam mı? Ejder güçlerim var diye. Yok da o boyaydı sadece kırmızı saçım. Ondan sonra geliyor beni evden kovuyor. Ne? Öyle bir şey mi yapıyorsunuz? Tutuklusunuz. Hemen yürüyün karakola. Me Memur Hanım lütfen öyle bir şey yapmadım ben. Onun öz ablası değilsiniz. Hadi yürüyün yürüyün. Küçük kız sen de üzülme. Sen de hemen evine dön. Tabii biliyor musun neresi? Hemen yan komşumuz ya bu. Biliyorum tabii ki de. Ah neyse. Ne üzüleceğim üstelik ben. Kurtuldum işte. Oh olsun canıma. Neyse ben de eve gideyim bari. Tamam küçük kız ben hemen şunu tutuklayayım. Gördü işte gününü. Beni kaçırmak neymiş? Anlaşın artık. Bir daha hiçbir çocuğu kaçıramaz. Ah, neyse arkadaşlar siz de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hem de videolarımızı beğeniyorsanız bildirimleri açıp bütün attığımız videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.